Soundcheck kurulumdan hemen sonra seslerin ayarlanması sürecine denir. Önce monitörler kontrol edilir. Monitörcheck diyebiliriz buna. Doğru yollarda mı? Hepsi doğru sırayla mı gidiyor? Ses düzgün çıkıyor mu? Bağlantılar doğru mu? Bu kontrol edilir. Ardından linecheck yapılır. Line check'te çekilmiş olan bütün kanalların, kabloların, mikrofonların kısaca bir test edilmesi diyebiliriz. Linecheck yapıldıktan sonra artık sahne müzisyenler için hazırdır. Müzisyenler çıkar. Nadiren hepsi birlikte ama genelde tek tek çıkarak bütün çekilmiş olan kanallara bakılır.
Biraz sadece buradakileri çalabilir misin?
Daha sonra toplu şekilde sound'a bakılır. Buna da şu şekilde bir açıklama yapabiliriz. Bütün enstrümanların birlikte nasıl duyulacağıyla ilgili bir süreçtir. Tek tek bakılan enstrümanlardan sonra hep birlikte çalınarak tüm sound kontrol edilir.